Merhaba arkadaşlar. İstasyon T Y T Deneme iki Biyoloji soru çözümünü yapacağız şimdi beraber. İlk soruyla başlayalım. İlk soruda deney kabı içerisinde bir kesme şekerin erime aşamaları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir demiş. Şekle baktığımızda küp şekerin su içerisinde çözünerek yayılmaya başladığını, hatta bize şunu bile vermiş. Şeker molekülleri difüzyonla suyun her tarafına yayıldı. Yani difüzyon lafını burada arkadaşlar özellikle baskılıyor. Yani difüzyonla dağıldığını bilmenizi istiyor. Sonrasında bu deney düzeneğinde işlemlerinden hangilerinin yapılması şekerin erimesini, yani basit difüzyonla dağılmasını hızlandırır diyor. İlk öncüle baktığımızda şunu görüyoruz. Çözeltinin sıcaklığının arttırılması difüzyon hızını arttıracaktır. O yüzden birinci seçenek bizim gözümüzde doğru seçenektir. İkinci seçeneğe baktığımızda, ikinci öncüle baktığımızda çözeltinin karıştırılması demiş. Çözeltinin karıştırılması şeker moleküllerinin su içerisinde daha hızlı yayılmasını sağlayacaktır. Bu da mesela difüzyon hızını arttıran etkenlerden biridir. Bu da doğru. Çözeltideki su miktarını azaltırsak çözücü madde miktarını azaltmış oluruz. Bu da difüzyon hızını hızlandırmanın yerine aksine yavaşlatır birazcık daha. Bu yüzden üçüncü öncülü alamıyoruz. Buradan cevabımız bir ve iki şeklinde çıkıyor. Yani cevabımız D seçeneği çıkıyor arkadaşlar bu soruda. Bir sonraki soruya geçtiğimizde su molekülleri bitkilerde olaylarından hangilerinde etkili olabilir diye sormuş. Şimdi olayları tek tek yorumlamamız gerekiyor. Mesela birinci öncülde inorganik bileşikler kullanılarak organik bileşiklerin oluşumu diyor. Biz inorganik bileşikleri kullanıp organik bileşikleri üretiyorsak eğer bu fotosentez olayıdır. Ve bitkiler fotosentezde suyu kullanır. O yüzden birinci öncül etkilidir bizde. İkinci öncüle baktığımızda minerallerin topraklardan alınıp toprak üstü organlara doğru taşınması, burada suyun çözücü görevi vardır arkadaşlar. Mineralleri çözerek bitkiye daha rahat alınıp bitkinin de toprak üstü organlarına doğru daha rahat bir şekilde taşımasına yardım eder. Bakın bu da etkilidir. Terleme ile bitkilerdeki terleme işi gutasyon olayıdır. Vücut dediği yerde gövdesidir. Terleme ile yani gutasyonla bitki gövdesindeki ısıyı atabilir. Bu sayede o da kendi iç dengesini, kendi homeostazisini su sayesinde sağlayabilir arkadaşlar. Böylelikle birinci, ikinci, üçüncü öncül de su moleküllerinin bitkide etkili olduğunu gösterir. Buradan cevabımız E seçeneği çıkar.
Bir sonraki soruya baktığımızda eşeyli üreme ile ilgili diyor. İfadelerden hangisi doğrudur? Hemen bakıyorum. Bitki ve hayvan türlerinde ortak olarak görülen bir üreme çeşidi. Doğru. Bitkilerde de hayvanlarda da eşeyli üreme görülür arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımızda genellikle bir yumurta çok sayıda sperm tarafından döllenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar hani belki hayvan hücresi dese bir nebze kabul edilebilir ama bitkide böyle bir şeyin olma şansı yok arkadaşlar. Hani bir yumurta çok sayıda sperm tarafından döllenebilir diyor. Bitkilerde çift döllenme görülüyor. Hadi orada ikinci bir spermden bahsedilebilir. Ama çok sayıda dediği için böyle bir şeyi kabul edemiyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda gametler aynı veya farklı cinsiyetlere sahip canlılar tarafından üretilebilir diyor. Hermafrodit canlılar var biliyorsunuz. Hermafrodit canlılar bitkilerde de hayvanlarda da var. Bu yüzden gametler aynı veya farklı cinsiyetlere sahip canlılar tarafından üretilebilir. Bu da gayet doğru bir cevaptır arkadaşlar. Buradan cevabımız bir ve üç şeklinde çıkar. Bir sonraki soruya baktığımızda ben arkadaşlar daha net görebilmeniz için önceden hazırlandım. Ama yine de size tek tek anlatacağım nasıl yaptığımı. Bize öncül bilgiyi veriyor. Demir kırı renkte bir boğa ile beyaz renkli bir inek çaprazlanıyor diyor. Ve daha sonrasında bizden beyaz renkli yavruların hani gelme ihtimalini soruyor ama bakın burada aslında sorudan çok verdiği alttaki bilgi çok önemli. Orada size işin şifresini veriyor. İneklerde diyor kırmızı ve beyaz renk genleri arasında eş baskınlık söz konusu olduğu için demir kırı fenotipli hayvanlar heterozigot olur. Bakın benim yazdığıma, demir kırı boğaları eş baskın olduğunu bildiğim için kırmızı ve beyazı birleştirerek yazdım. Yani K B şeklinde. Beyaz renkli ineklerde ise herhangi bir eş baskınlık durumu yok. Yani normal. Onu da B B şeklinde yazdım. Sonrasında tuttum demir kırı boğayla beyaz renkli ineği yani K B ile B B'yi çaprazladım. Buradan da gametlerim tek tek K B, K B, B B, B B şeklinde çıktı. Ve fark ettiyseniz yüzde ellisinin K B, geriye kalan yüzde ellisinin de B B şeklinde çıktığını görüyoruz. Yani hani Türkçe karşılığı nedir bunun derseniz yüzde ellisi demir kırı çıkmış, geriye kalan yüzde ellisi beyaz çıkmış. Bize de zaten beyaz renkli yavrularının olma ihtimali diyordu. bir bölü ikisi beyaz, bir bölü ikisi demir kırı çıkar şeklinde bulabilirdiniz çok rahat.
Bir sonraki soruya geldiğimizde bir bakteri hücresinin mikroskopla incelenmesi sonucunda belirlenen yapılar bunlar diyor. Sonrasında ise bakın burası çok önemli. Bu yapılardan hangilerini inceleyen bakteri hücresi dışında bakteriler aleminde yer alan herhangi bir türde de kesin olarak bulunacak yapıyı soruyor. Yani ben bir bakteri örneğini verdim. Bunlardan hangileri bütün bakteri çeşitleri içinde geçerlidir diyor. Şimdi şöyle bir kuralı zaten biliyorsunuz. Ribozomlar prokaryot, ökaryot bütün canlılarda ortak. O yüzden zaten ribozomun bulunması kesin. Zaten bunu düşünseniz iki şıkkı baştan elersiniz. Sonra hücre duvarı dediğimizde şöyle bir istisnai durum var. Önceden de söylemiştim. Eğer biz normal bir bakteriden bahsediyorsak hücre duvarı vardır ve peptidoglikan yapılıdır. Ama arkealarda bu hücre duvarı sözen var. Çünkü yalancı peptidoglikandan oluştuğu için bu hücre duvarı oradayken bile tam olarak var sayılmıyor zaten. O yüzden bakın ben hücre duvarı bütün bakterilerde kesin vardır, aynı yapılıdır diyemem. İkinci seçeneği de görseniz tek seçenekte kalıyorsunuz. Ama onu da kanıtlayalım. Bakterilerde kendilerine has, bütün bakterilerde kendilerine has D N A'ları vardır ve halkasaldır. Fakat bakteriler içinde bile, aynı tür bakteriler içinde bile F artı bakterilerinde plazmit D N A varken F eksi bakterilerinde plazmit D N A yoktur. Bakın aynı tür içinde bile plazmit D N A'nın olduğu ve olmadığı canlılar var. Sonra kamçı derseniz kamçı da bütün bakterilerde bulunabilir diye herhangi bir varsayımda bulunamazsınız. Çünkü bakterilerin bazılarında kamçı varken bazılarında kamçı yok. Hatta şöyle bir düşüncemiz var. Kamçı bulunanlar genelde konjugasyonla gen aktarımı yapabilenler ve daha çok hareket yeteneğini kazanmış olan bakteriler de var. Diğerlerinde ise yok. Böylelikle kamçı da kesinlikle bulunur diyemiyorum. Bu şekilde ribozom ve halkasal D N A'nın kesinliğine emin olmuş oldum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçtiğimizde ki denemenin en basit sorusu neredeyse buydu. Ekosistemlerde birlikte yaşayan canlılar arasında besin zinciri bulunur diyor. Yani bildiğiniz besin piramidi, besin zincirinden bahsediyor. Bu besin zincirlerinin doğal olarak oluşmasındaki temel amaç diyor. Yani temel bir besin zincirinin niye oluşmuştur diye soruyor size. İlk önce baktığımızda güneş enerjisiyle üretilen besinin aktarılmasını sağlar diyor. Zaten yani bizim şu an dünya üzerinde düşündüğümüzde güneş en büyük enerji kaynağıdır. Daha sonrasında bu enerjiyi ilk önce üreticiler, sonra birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici, dördüncü tüketici, hatta her basamakta saprofitler görev alarak besin zincirini oluşturup bu döngüyü sağlarlar.
Yani cevabım daha çok A seçeneği gibi. Ama diğer seçeneklere de bakalım. Canlılar arasında tür içi ve türler arası rekabet ortamını arttırmak diyor. Şimdi arkadaşlar bu daha çok bizde ekosistemin yaşam tarzını anlatır. Ekosistem niye oluştu? Niye böyle bir besin zinciri oluştu bilgisini vermez bize. O yüzden B seçeneği biraz olmamış. C seçeneğine baktığımızda canlıların inorganik bileşiklerden yeterli oranda yararlanması diyor. İnorganik bileşiklerden yeterli oranda yararlanması dediği an bu fotosenteze yorulabilir. Bir de şöyle bir durum var. İnorganik maddeleri bütün canlılar dışarıdan hazır alıyor. Bunu nasıl besin zinciriyle bağlantı kurabileceğim? Olay çok fazla genişliyor arkadaşlar. Yönlendirmiyor ben açıkçası. D öncülüne baktığımızda her canlı türünün yaşam alanının oluşmasını sağlayan. Bu bir habitattan bahsediyor. Oysa ki biz bir habitattan değil, daha çok bu habitatın oluşmasını sağlayan canlıların birbirleriyle nasıl etkili, etkilendiklerini düşünen bir grafik hazırlamaya çalışıyoruz. D seçeneği de olmuyor. E seçeneğine baktığımda canlıların yaşadıkları ortamın çevre şartlarına uyumu diyor. Bizi ilgilendiren çevre şartları değil, canlıların kendileriyle ilgili olan beslenme zinciri, besin zinciri lazım bize. Çevre şartlarını biz düşünmüyoruz. Bakın E seçeneği de olmuyor. Yani beş öncül arasından bana besin zincirini, besin piramidini en iyi şekilde anlatabilen şık A seçeneği arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar denememiz son bulmuş oluyor. Anlamadığınız ya da kafanıza takılan herhangi bir şey olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Başarılar hepinize.